Merhaba arkadaşlar. Efco motorlu tırpan sahibine sorduğum zaman çalışıyormuş, stop ediyormuş, çalışıyormuş, stop ediyormuş. Ben ise denedim, hiç çalışmadı bu sefer. Ardından bujiyi çıkarttım, baktım kuruluk vardı. Çikleyi açtım, benzin pompayı kontrol ettim. Normal çalışıyorlar. Cikleyi açıp starteri tekrar çektim, çalıştırmaya çalıştım. Motor çalışmadı. Ardından bujiyi söküp benzin doldurdum. Kısa bir süre çalışıp stop etti. Ben de karbüratör takozunu söktüm. Arasındaki conta kırılmış olma ihtimaline karşı bir şey yoktu pek. Ardından şurada karbüratörü pompalayan delik var. Şimdi bakın piston aşağı gittiği zaman yakından çekelim. Aşağı piston aşağı gittiği zaman delikten hava gelmesi lazım. Bakın gelmiyor. Yani bu demek oluyor ki silin piston aşağı inerken silindirin alt kısımlarından bir yerden hava kaçırıyor. Yani krankeçi olabilir mesela. O delik ne işe yarıyor diyorsanız o delik buradan karbüratöre geçiyor. Karbüratördeki contaları ileri geri oynatıyor. Aynı piston gibi ileri geri oynatıyor. Böylece karbüratör pompalama görevi yapmış oluyor. Alttan bir yerden benzin kaçırdığı için pompalama yapmayan motor benzini de almıyor, çalışmıyor. Şimdi biz bunun nereden benzin geldiğini bulalım. Şimdi bunun pistonunu yukarı vereceğiz. Böylece silindirin altına benzin doldurmuş olacağız. Benzin nereden kaçırsa o kısmı da sökeceğiz.
Hemen alta doğru benzin kaçırıyor. Bayağı da varmış. Sanırım starter kısmından geliyor. Yani böyle keçe veya kaçak arızasını bilmek için şuradaki deliği biraz ıslatın. O balonu patlatıyor mu patlatmıyor mu bakarsınız. İşte şu kısımda eğer patlatmıyorsa kaçak vardır. İşte arıza. Keçe yerinden dışarı çıkmış. Böylece motor çalışmaz olmuş. Bunun yenisini bakacağız ve ardından da takacağız. Bu videoyu izleyenlerden keçe numarasını merak edenler olacaktır. Bunu söylüyorum. on beş çarpı otuz çarpı yedi.
Böylece keçeye çakmış oldum. Buna hızlı çekim yapıp ardından da çalıştıracağım. Şimdi de karbüratör, daha önce deliği kontrol ettik. Şimdi tekrar kontrol edelim. Bakın gördünüz mü? Hava vuruyor. Bir daha bakalım. Gördünüz mü? Pompalamaya başladı. Böylece karbüratör devreye gireceğinden, bu kısım hava hareket vereceğinden motor çalışmış olacak.
Az önce kendi kendine gaz yiyordu. Bir şey daha ihmal etmişiz. Karbüratör ta, ta, takozunda çatlak varmış. Bu yüzden hava alıyormuş. Ondan devri yükseliyordu. Ondan sonra da stop ediyordu. Şimdi bu takozu bu takozu orijinal ile değiştireceğiz. Yani öyle bak, orijinal takoz takacağız. Bakın, içindeki çatlaklar da belli olur gördüğünüz gibi. Masada takoz var bir tane. Ve bundan sonra da Husqvarna iki yüz elli iki R B pistonu yağ ile kaplanmış, yanmış yani, onu değiştireceğiz. Bu da E M A C, E M A C karbüratör takozu. Rengi kahverengi görüyorsunuz. Orijinal olmayan takozlarda kırılma oluyor. Yani eriyorlar. Şu kısmı eriyor. Arada boşluk oluşuyor. Sonra da sallanma sebebiyle de çatlıyorlar. Karbüratör takozlarında kaliteli yan sanayi rast gelmedim henüz. O yüzden yan sanayi önermiyorum. Mecbur kalırsanız zaten mecburen takarsınız bunu. Ama mecbur kalmadıkça yan sanayi takmayınız. Bazı yan sanayiler orijinalden daha iyi oluyorlar. Mesela bobinler özellikle.
Dolmar yüz on bir motorlu testere. Motorlu testere bobinleri sürekli bo-, bo-, bozuluyor. Buna da biz ithal diye yan sanayi takıyoruz ve gayet güzel çalışıyorlar. Yani orijinalden iyi diyebilirim buna. Tekrar şimdiden deneyelim. Öyle hava almalar olursa keçeden alıyordu. Bakın iki arıza birden böyle o arızalar doğru oluyor. Şimdi stop kablolarını takayım. Stop kablolarını takarken de biri öne, kabzeden gelen biri öne, biri arkaya. Bobinden gelen biri öne, biri arkaya. Yeni modellerde bunlar fişli şekilde daha iyi yani. Bunlar tarlalarda çıkabiliyorlar sağa sola sallanınca. Çikliği açıyoruz, benzini pompalıyoruz. Gaza basma gaza. Çikliği şey oluyor.
Aç düğmeyi. Tekrar çalıştıralım. Bir kez daha çalıştıralım. Motorlu tırpanların misinalarını çok uzun yapmayınız. Uzun yaparsanız motor aşırı ısınır ve yanar. Bu motoru böylece tamamlamış olduk. Şey getir metreyi. Ne de benden çay olsaydınız ısmarlardım şimdi. Tam açı olarak tam çember çiziyorsa kırk santimetre uygundur. Yani motor döndüğü zaman, ama bunu ölçüyorum şimdi. Şimdi elli beş santim görüyorsunuz. Döndüğü zaman bu kadar çember çizmiş oluyor motor. Böylece motorlar yanabiliyor. Siz en fazla kırk yapınız en fazla. Böylece motorunuz güvende olabilir. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Motorumuzu tamamladık. En önemli arızalarını görüntüledik. İnşallah işinize yaramıştır. İyi günler.